Anadolu Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fuat Erdal Azerbaycan'da üniversitenin Azerbaycan programları birinci dönem finalleri için Bakü'de bulunuyor Erdal. İkili görüşmelerde gerçekleştirecek. Rektör Fuat Erdal şu sıralar Bakü Türk Şehitliği'ni ziyaret ediyor. Yanında muhabir arkadaşımız Fatih Avanos var. Dönelim ve sözü onlara bırakalım.
Birkaç ay önce bu ekranlardan yine aslında o daveti sizlerin yine ekranlarınıza getirmiştik T R T Avaz ekranlarından. Anadolu Üniversitesi'nin Azerbaycan İrtibat Bürosu'nda iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı başlamıştı ve Anadolu Üniversitesi Rektörü Sayın Fuat Erdal da o e, toplantıya e, video konferans yöntemiyle katılmıştı. İşte orada gerçekleşen davet T R T Avaz ekranlarından e, bugün gerçekleşiyor. Ankara'dan, Türkiye'den önemli bir ziyaret gerçekleşiyor. Anadolu Üniversitesi Rektörü Sayın Fuat Erdal yanımızda, yayın konumuz. Efendim Bakü'ye hoş geldiniz, Azerbaycan'a hoş geldiniz. Ee, çok da fazla öğrencinizin olduğu bir ülkeye geldiniz ve burada da eğitim alanında iki ülke ilişkilerine önemli katkılarda bulunuyorsunuz. Ee, kısaca programınızı da almak isteriz. Hangi görüşmeler gerçekleşecek?
Bugün ziyaretlerimize Sayın Büyükelçimizle başladık. Kendisinin sıcak bir karşılamasıyla hoş geldinizle başladık günümüze. Şehitliğimizi ziyaret ediyoruz. Bu anlamda Sayın Ali'ye başta olmak üzere Azerbaycan'ın dününde bugün de emeği geçen bütün herkese teşekkürlerimizi, minnetlerimizi sunuyoruz. Bundan sonra da yine iki üniversitemizle işbirliği protokollerimizi yenileyeceğiz. Yine büromuzu ziyaret edeceğiz. Öğrencilerimizi ziyaret edeceğiz. Hafta sonu final sınavlarımız var. Güz dönemini kapatıyoruz. Öğrencilerimizle bir araya geleceğiz. Onları dinleyeceğiz. Onlarla tanışacağız. Böyle dolu dolu bir program olacak inşallah.
Azerbaycan oldukça önemli. Çok da yoğun öğrencilerimiz var. Hem aktif olan hem sonradan devam eden iki bine yakın öğrenci olduğunu hatırlıyorum. Burada ileriye dönük o gün de bir müjdeniz vardı. Belki Karabağ'da bir irtibat bürosu olabilir. Orada sivil yerleşim başlayınca demiştiniz. İleriye dönük Azerbaycan'la ilgili planlarımız, görüşmeleriniz nasıl, yani neler hissettiriyor sizde bu?
Azerbaycan tabii bizim için çok değerli. Hem örgün eğitimde hem de açık öğretimde çok sayıda öğrencimiz var. Zaten Anadolu Üniversitesi bir milyon iki yüz bin aktif öğrencisiyle dünyanın üçüncü büyük üniversitesi. on üç yıldır da Azerbaycan'da eğitimimiz devam ediyor, açık öğretim e, hizmetlerimiz. E, açılışta da verdiğimiz müjdemizin yine arkasındayız. İnşallah yerleşim başlar başlamaz Senato kararımızı aldık. Karabağ'da da açık öğretim e, sınav büromuzu açmak istiyoruz. Yine e, kırk dört gün süren mücadeleye e, simgelediği için de kırk dört tane öğrencimize de burs vermeyi taahhüt ediyoruz. Hala bu taahhütümüz devam ediyor. E, o nedenle Azerbaycan'la ilişkilerimizi, e, Azerbaycan'ın gelişmesine, e, beşeri sermaye birikimine e, katkı anlamında Anadolu Üniversitesi tüm gücüyle burada ve her zaman da burada olacak inşallah.
Anadolu Üniversitesi'nden mezunlarımız bugün Azerbaycan'ın bürokrasisinde, diplomasisinde, kamu kurumlarında gerçekten güzel yerlere gelmeye başladılar. Ee, Anadolu Üniversitesi'nin şu anlamda burada e, eğitim alanında birçok aracı firma var, birçok bu anlamı suistimal eden firmalar var ama Anadolu Üniversitesi işte buna aslında son veriyor. Doğrudan öğrencilere ulaşıyor buradaki irtibat bürosuyla ve gerçekten de yoğun talep var. O günkü yayınımızdan sonra da insanlar sorularını bizlerle paylaşıyorlardı. Ee, burada e, dediğimiz gibi hafta sonunki program e, ilk yarı yılı eğitiminin sonlanmasıyla ilgili mi, finalleriyle ilgili ve siz öğrencilerle herhalde görüşeceksiniz bir de orada.
Final. Evet. Aynen, final e, güz dönemini kapatıyoruz. Bir ara sınavımız, bir final sınavımız oluyor. Dolayısıyla final sınavına bizzat biz de iştirak etmek istedik ve iki sınav arasında da öğrencilerimizle e, tanışacağız, görüşeceğiz. E, zaten dediğiniz gibi Azerbaycan Türk İş Adamları Birliği e, üzerinden zaten bu hizmetleri e, öğrencilerimize sunmaya çalışıyoruz. Herhangi bir e, başka bir ajanda, e, acente üzerinden değil. O nedenle öğrencilerimizi bizzat burada görmek, dinlemek, zaten mezuniyetimize davet ediyoruz kendilerini. E, beraber olmak istiyoruz öğrencilerimizle.
Peki hocam son olarak e, Azerbaycan dışında kaç ülkedeyiz ve genel itibariyle e, faaliyetler nasıl yürüyor? Ondan da sizden kısaca bir bilgi alalım.
Ha, dediğim gibi bir milyon iki yüz bin aktif öğrencisiyle ki bir milyon da pasif var. Dünyanın üçüncü büyük üniversitesiyiz. Şu anda otuzun üzerinde ülkede sınavlarımız bu hafta sonu eş anlı olarak devam edecek. Yani Washington'dan Kahire'ye kadar bütün ülkelerde cumartesi pazar sınavlarımız var. Yüz yüze yapıyoruz. Dolayısıyla açık öğretim sistemi kırk yıllık, bu sene kırkıncı yılımızı da özellikle Azerbaycan ve Bakü ile ilgili de programlarımız var kırkıncı yıl etkinliklerimiz çerçevesinde. Hem onu kutlamış olacağız. Dolayısıyla Türkiye'nin özellikle uzaktan ve açık öğretimde bir medarı iftiharı. Biz eğitim ihracatçıyız aynı zamanda bu kadar ülkede eğitim verdiğimiz için. Şu anda dediğim gibi Avrupa, Amerika, Afrika, bu sene Özbekistan'da, Türkiye Cumhuriyetler'de yeni yapılanmaya girdik. üç yüze yakın öğrencimiz de Özbekistan'da var. Yine cumartesi pazar onlar da sınava girecek. Yani Türkiye Devleti'nin bütün dünyada eğitim hizmetini ihraç ettiği, eğitim vermeye, gençlerimize eğitim ulaştırmaya çalıştığı bir üniversiteyiz.
Efendim kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkür ediyoruz yayın konuğumuz olduğunuz için.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Emeklerinize sağlık. İyi günler.
Profesör Doktor Sayın Fuat Erdal yayın konuğumuzda Anadolu Üniversitesi Rektörü Azerbaycan temaslarına ilişkin e, yine bizlere bilgi verdi ve tüm dünyadaki operasyona ilişkin çalışmalara ilişkin de yine bizlerle son güncel bilgileri paylaştı. Son o müjdesini de tekrar hatırlatalım. Gerek Karabağ'da gazi ve şehitlerin evlatlarına burslar verilmesiyle ilgili, gerekse de Karabağ'da sivil yerleşim alanlarına e, sivil yerleşim alanlarının başlamasıyla, hayatın başlamasıyla birlikte yeni bir irtibat bürosunda müjdesini kendisinden aldık diyelim. Bakü'de son notlar bu şekildeydi. Sözü yeniden size bırakalım.
Evet, bu önemli müjde ve yayın konuğu olduğu için Sayın Erdal'a biz de teşekkür ediyoruz.